Saadet Partisi Hatay İl Başkanı Sayın Necmettin Çalışkan. Sayın Necmettin Çalışkan'ın da biliyorsunuz konuyla ilgili e, e, yine önemli bir takipçi, e, zaman zaman açıklamaları olan e, basına, e, kamuoyuna, aynı zamanda e, e, G İ K üyesi Sa- Saadet Partisi'nde genel merkez nezdinde de e, bir takım açıklamaları oluyor. Hatta e, şimdi stüdyomuzda kendisi Suriye'ye de gidip gelen bir isimdi. Kısacası süreci yakından takip eden bir isimdi. Onu alacağız ama e, onu almadan önce e, bu arada arkadaşlar Refik Bey yardımcı olursak e, bize gelen açıklamalar var. Bir tanesi mesela Profesör Doktor Sayın Haydar Baş'tan Bağımsız Türkiye Genel e, Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı, Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde meydana gelen müessif olayı büyük bir üzüntüyle öğrenmiş bulunmaktayım. Ölenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına sabrı cemil, yaralı vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyorum şeklinde. Eğitim Bir Sen Hatay Şube Başkanı Sayın Cevat Önal'ın konuyla ilgili bir açıklaması var. Yine benzer bir açıklama, yetkililerden terör saldırısının arka planını acilen deşifre etmesini bekliyoruz şeklinde bir açıklaması var. Bunun dışında Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi Hatay Eş Sözcüsü Sayın Mustafa Köse'nin bir açıklaması var. Ee, o da açıklamasında, Sayın Köse de açıklamasında başta büyük devletler A B D, Rusya dahil ve bölge ülkeleri bir an önce bir araya gelip bu kanın durması için ne gerekiyorsa yapmalıdır şeklinde bir açıklaması var. Evet sevgili seyirciler, bu arada demin de ifade etmiştim, program akışı içerisinde defalarca e, ifade ettim. E, Antakya merkezde e, bir e, destek e, gösterisi, destek etkinliği vardı Reyhanlı kardeşlerimize. E, Reyhanlı kardeşlerimizle iç içe olduğumuzu, onlarla, onların yaşadıkları duyguları bizim de paylaştığımızı anlatmaya çalışan e, bir e, gösteri vardı. Şu anda evet, şu anda e, ekranlarınızda onu izliyorsunuz. Suriye'de emperyalist müdahale hayır platformu tarafından gerçekleştirilmiş, tamamen Reyhanlı e, halkıyla yaşananları bir manada paylaşma adına yapılmış bir eylemdi.
Saat on üç kırk civarında ilimizin Reyhanlı ilçesinde farklı noktalarda bomba yüklü araçların patlaması sonucunda onlarca vatandaşımız hayatını kaybetti, yüzlerce vatandaşımız yaralandı. Bu saldırı yaklaşık bir kilometrelik alanı etkilemekle birlikte çevrede bulunan bina ve iş yerleri harabeye dönüşmüştür. Patlama dershanelerin dağılma saatine denk gelmesi ve halkın yoğun olduğu kent merkezinde olması saldırının sivil halka hedef aldığının göstergesidir. Bu saldırının sorumluları kentimizde serbestçe dolaşan eli kanlı katiller, El-Kaide, El-Nusra benzeri cihatçı çeteler ve bunları koruyan, besleyen siyasi iktidardır. Bu saldırı Türkiye ve Suriye halkları arasında var olan tarihi, ekonomik, kültürel ve akrabalık bağlarını yok edilmesi yerine düşmanlık politikalarının yerleştirilmesine yöneliktir. Alevi din adamı Ali Yeral'ın evine saldırılması ve son olarak patlatılan bombalar savaşın çok uzağımızda değil, yanı başımızda, evimizin içinde, sokaklarımızda, kentimizde yaşandığının açık göstergesidir. Katillerden hesap soracağız. Suriye'de gerçekleştirilmeye, gerçekleştirilmeye çalışılan mezhep çatışması bütün Orta Doğu'yu kana boğacak bir gelişme olacaktır. Reyhanlı'daki bu patlama bunun en açık kanıtıdır. Reyhanlı halkı yalnız değildir demek için buradayız. Burada bütün Hatay halkının vicdanının ve aklının sesi olarak buradayız.
Evet sevgili seyirciler, konuşan e, kişi Halk Evleri Hatay Şube Başkanı Sayın Eylem Mansuroğlu'ydu. Kısa bir süre içerisinde bir araya geldiler ve Reyhanlı'da meyda, meydana gelen olayları protesto amaçlı bir araya geldiler. E, güzel de bir etkinlik yapmışlar. E, onlara da teşekkür ediyoruz bu duyarlılıklarından ötürü. E, sevgili seyirciler, e, Saadet Partisi Hatay İl Başkanı e, stüdyo konuğumuz demiştim Sayın Necmettin Çalışkan. E, şu anda stüdyomuzda ama ben size elime yeni ulaşan bir haberi öncelikle e, vermek istiyorum. Daha sonra e, Sayın Çalışkan'la birlikte e, olacağız. E, Reyhanlı'da bugün e, biliyorsunuz iki patlama meydana geldi. Zaten canlı yayındayız iki iki buçuk saatten beri bunu sürekli tekrarlıyoruz. Artık bunu tekrarlamaya da gerek yok çünkü herkes e, biliyor. Reyhanlı çok kötü bir gün e, yaşadı. Sükunet çağrısı yaptık. Sadece biz değil elbette konuklarımız da sükunet çağrısını yaptı. Ama ne yazık ki e, ne kadar sakin olunmaya çalışılsa da bazen insan öfkesine yenili veriyor. İşte şimdi elimize yeni ulaşan bir haber yine Reyhanlı'dan, e, akşam saatlerinde Reyhanlı Atatürk Caddesi Petek evlerinde Suriyelilerin oturduğu bir apartman sevgili seyirciler kundaklandı.
beş kişi de yaralandı bu kundaklama sonucunda. Olay yerine çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Şu anda oradaki olaylar kontrol altında. Umarız ki bu ve benzeri olaylar bir kez daha yaşanmaz. Ne Reyhanlı'da ne Antakya'da ne de bir başka ilimizde, başka ilçemizde. Buradan da tekrar ediyoruz sevgili seyirciler. Demin de ifade ettim sevgili Reyhanlılı kardeşlerim. Ben burada sadece bir televizyoncu olarak size seslenmiyorum. Rant peşinde değiliz. Biz hepimiz Hataylıyız. Siz de Hataylısınız, ben de Hataylıyım. Hepimiz Türk'üz, hepimiz kardeşiz. Ne olur sakin olalım. Sizlerle beraberiz. İnanın kalbimiz sizlerle beraber atıyor. Ama ne olur sakin olalım. Güvenlik güçlerimize yardımcı olalım. Ee, acınızın büyük olduğunu biliyoruz. Hepimiz biliyoruz. Ee, ama biraz sükunet rica ediyoruz sizden. Zor bir şey. Bunu da biliyorum. Ama yapmak zorundayız. Lütfen bakın şimdi bu haberde olduğu gibi bu sadece durumu biraz daha karıştırır, biraz daha karmaşık hale getirir. Eminim bu söz konusu patlamadan sonra çok sayıda vatandaşımız yaşamını yitirdi. İlgili birimler de, e, hükümet de gerekli önlemleri alacaktır. Artık eskisi gibi sınırlarımız, e, kimin girdiği, kimin çıktığı belli olmayan sınır olmaktan çıkacaktır. Gerekli önlemler alınacaktır diye tahmin ediyorum. Ama belki bu kadar kişinin canına mal olmadan keşke yapılsaydı bunlar diyoruz ama sabırlı olalım. Başka bir şey diyemiyorum size e, sevgili kardeşlerim. Ve sevgili seyirciler hemen e, demin de ifade ettiğim gibi Saadet Partisi Hatay İl Başkanı Sayın Necmettin Çalışkan stüdyolarımızda. Sayın Çalışkan, e, görüntüleri izlediniz. Oraya gittiniz siz bugün bilmiyorum. Reyhan'a gidebilme şansı buldunuz mu bilmiyorum.
Yaralıları ziyaret ettim.
E, yaralıları ziyaret ettiniz.
Reyhan'da gitmedim.
O zaman olaylara sadece televizyonlardan değil birebir de vakıf olan bir insansınız. Demin de ben ifade ettim. E, siz süreci baştan sona kadar yakından takip eden bir isimsiniz. Hatta Saadet Partisi olarak heyet oluşturup Suriye'de gittiniz. Siz de vardınız o heyet içerisinde, öyle hatırlıyorum ben. E, buyurun söz sizde.
Evet, teşekkür ediyorum. Tabii e, öncelikli olarak bu saldırıda hayatını kaybeden tüm hemşehrilerimize, tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet dileyerek sözlerime başlıyorum. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. Tabii biliyoruz ki şu anda çok sayıda e, ölü olduğu kadar e, daha fazla yaralı insan var ve yaralıların da büyük çoğunluğu çok ağır yaralı. Tabii gerçekten bu çok acı bir olay.
Evet.
Bu olay sıradan bir terör olayı değil kesinlikle. Tabii bu olay bundan önceki yaşadığımız olayların da bir parçası değil. Bundan önce Urfa'da, e, Cilve Gözü'nde yaşadığımız olayların hepsi bir, tabii ki onlar da önemliydi. Orada e, kaybedilen canlar da çok önemliydi ama bugün yeni bir aşamaya geçmiş olduk. Bu aşamayla birlikte artık maalesef ülkemiz savaşın eşiğine bir adım daha fazla yaklaştı. Tabii bugün Burada yapmamız gereken şey her şeyden önce sizin de isabetle yaptığınız gibi halkı sükunete davet etmek olmalı diye düşünüyorum. Biraz evvel Sayın C H P Milletvekili Er Yılmaz'ın açıklamalarını izledik. Doğrusu üzüldüm. Bir milletvekilinin bu kadar tahrik edici vaziyette yayın yapması doğrusu şık değil. Elbette iktidarın yaptığı çok büyük yanlışlar var. İktidar olayı bu hale getirdi ama muhalefetin de temkinli olması gerekir. Olayı kışkırtırcasına, affedersiniz halkın deyimiyle öküz altından buzağı arar gibi bir davranış içerisine girmek doğru değil. Tabii ki bunu kimin yaptığını bilmiyoruz. Bu şu gün bu kime yarar, nasıl yapılmıştır, bunların hepsi meçhul. Dolayısıyla da bu yapı, yaşanan müessif olaydan bir sonuca gitmek bugün itibariyle mümkün değil. Bugün yapacağımız şey sağlıklı değerlendirme olmalıdır. Bugün yapacağımız şey temkinli davranmak olmalıdır. Az önceki sizin de ifadenizde belirttiğiniz gibi bu olay üzerine Suriyelilere yapılan saldırı mesele budur. Bu olay üzerine yaşanan iç kargaşadır önemli olan. Bu olay üzerine yapılacak olaylar, atılacak adımlardır önemli olan. Tabii bugün biz bu olayın az gerisine gittiğimizde tabii ki bunun tesadüf bir olay olmadığını hepimiz biliyoruz. Sayın Amerika Dışişleri Bakanı'nın bir ay içerisinde göreve gelir gelmez üç defa peş peşe Türkiye'yi ziyaret etmesi herhalde tesadüf değildi.
Hı hı.
Aynı şekilde televizyonlarda seyrettiğimiz Banyas katliamının hemen akabinde bunun olması tesadüf değildi. Yine aynı şekilde Sayın Başbakan'ın Amerika'ya işgal çağrısı yapmasının akabinde hemen bu olayın yaşanması tabii ki tesadüf değildi. Bunları birlikte bütün olarak değerlendirmemiz gerekiyor. Bugün yapmamız gereken şey kanaatimizce halkı sükunete davet edip temkinli adım atılmasını sağlamaktır. Öyle anlaşılıyor ki bu saldırıdan sonra adeta birileri Türkiye'nin fiilen Suriye'yi işgal etmesi, birebir sıcak savaşın içerisine girmesini istiyor. Buna zemin hazırlıyor. Tabii ki bunun da Büyük Orta Doğu Projesi'nin bir parçası olduğunu görüyoruz. Çünkü Suriye'deki savaşla birlikte Türkiye Suriye'ye müdahil olup e, Suriye'de İran'ın sahip çıkması, dolayısıyla da aynı anda İran ve Türkiye'nin savaştırılması, dolayısıyla da bölgede Büyük Orta Doğu Projesi'nin önündeki en büyük güç olan iki büyük devleti birlikte yok etmek. Geçmişte İran-Irak savaşı yapıldığı gibi bugün de Türkiye-İran savaşı yaptırılarak bölgedeki iki, iki devin çökertilmesi maalesef ki amaçlanıyor. Tabii ki elbette Suriye'de yaşananları hiçbir şekilde tasvip etmek mümkün değil ama e, onu tasvip etmek mümkün olmadığı gibi bölgeyi Batılıların işgaline davet etmekte tasvip edilecek bir şey değildir. Bu olay üzerine bir savaş çığırtkanlığı yapmak da asla kabul edilebilecek bir şey değildir.
Ne yapmak lazım peki Sayın Çalışkan?
Bugün
Şimdi e, şu ana kadar sizin saydıklarınız hepsine katılıyorum. Elbette demin ben de ifade ettim zaten. Hakikaten e, Türkiye olarak sakin olmak zorundayız.
Yapılan yanlışlara rağmen, hükümetin yaptığı yanlışlara rağmen ben de öyle kabul ediyorum. Politik olarak yanlış bir yerde duruyor çünkü Türkiye. Benim kanaatim bu böylece. Yani sevgili seyirciler, bu arada bunu ben kendim söylüyorum. Ali Yolcu olarak söylüyorum. Bana katılmayabilirsiniz. Yani siz A K P hükümetinin bu konuda icra ettiği politikayı doğru bulabilirsiniz. Ben doğru bulmuyorum. Sayın Çalışkan da doğru bulmadığını zaten ifade etti. Bu nedenle birbirimize hakaret etmeden, çünkü zaman zaman ben bunları söylediğimde bana bazen hakaret dolu mesajlar da geliyor. Yani e, ben, bu benim düşüncem. Ben kendim öyle düşünüyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetinin Suriye politikası konusunda yanlış yaptığını düşünüyorum. Siz böyle düşünmeyebilirsiniz. Bunu da bir kez daha söyleyeyim ama benim doğru düşündüğüm bugünkü olaydan da belli oldu. Ee, Sayın Çalışkan, e, ne yapmak lazım? Şimdi siz dediniz ki şunu yapmamak lazım, bunu yapmamak lazım, bunu neyi yapmak lazım?
Tabii, evet, ne yapmak lazım?
Onu da sizden alalım.
Mesele e, aklı selim ile hareket etmek lazım. Aklı selimle hareket nasıl olur? Bir kere e, Türkiye'de yaşanan, Suriye'de yaşanan bu e, e, yaşanan katliamı, vahşeti, yaşanan her e, bu kötülükleri en e, basit tabiriyle durdurmanın tabii ki değişik yolları var. Trajediye son vermek adına bir kere ülkemiz bölge ülkeleriyle çok rahat işbirliği yapabilir. Halen böyle bir yol hiçbir şekilde denenmiş değildir.
Hı hı.
Bugün Türkiye'nin, Mısır'ın, İran'ın ve Suudi Arabistan'ın kuracağı dörtlü bir e, zirveden değişik dönemlerde ifade edildi. Bu gerek İslam İşbirliği Teşkilatı öncülüğünde olabilir, gerek birebir ikili ilişkiler yoluyla. Kaldı ki son dönemdeki açıklamalardan biliyoruz ki hem Suriye yönetimi hem de muhalifler her iki kanatta evet biz bir masada oturup anlaşabiliriz noktasına geldiler. Bu noktada bir çözüm bulunabilir ama öyle anlaşılıyor ki bu çözümün yapılmasını hiçbir şekilde batılı güçler istemiyor. Batılı güçler oranın bir şekilde işgal edilmesini istiyor. Kaldı ki işgal edilinceye kadar da sistemli bir çökertmeyi tercih ediyorlar. Şu anda görüyorsunuz Suriye'de taş üzerinde taş kalmıyor. Her iki taraftan da çok sayıda ölü var ve memleket yok oluyor. Sadece Suriye değil, bu Suriye ile birlikte adı konmamış savaşın içerisinde olan Lübnan, İran ve Türkiye'de aynı şekilde çökertiliyor. Yani aslında Amerika ve e, batılı güçler bu savaşla birlikte fiilen diğer komşuları da çökertmiş durumda. Bunların da deyim yerindeyse pili bitiyor şu anda. Bakın geçen gün bir rakama ulaştım. E, iki bin on bir yılında Lübnan ekonomisinde yıllık büyüme yüzde dokuz. iki bin on iki yılında ise yıllık büyüme yüzde bir nokta iki. Bir yıl içerisinde yüzde bire indi ve bu iki bin on ikinin ilk altı ayındaki hareketlerden dolayı yüzde bir, iki bin on üçünde yüzde eksi üç, eksi dört civarında olacağı tahmin ediliyormuş Lübnan'da. Bu neden oluyor? Suriye Savaşı'ndan oluyor. Bize yüz binlerce mülteci geldiği gibi Lübnan'a da geldi, Irak'a da gitti, Ürdün'e de gitti ve taraflar bir şekilde savaş içerisindeler. Dolayısıyla ifade etmek istediğim nokta şu, bölgenin tamamı sistematik bir şekilde çökertiliyor.
Ondan dolayı da bu savaş ne kadar uzun sürerse Batılıların o kadar çok işine geliyor. Bugün yapılacak şey aklı selim içerisinde hareket edip bunun çözüm yolunu aramak. Ama bu çözüm yolunda batılı güçlerin silahlı müdahalesi olmayan bir çözüm oluşturulmalı. Tabii bugün olayın Hatay ile ilgili bölümüne izin verirseniz bir iki cümleyle değinmek isterim. Şu anda eskiden Emniyet Teşkilatı için Hatay Türkiye'nin en çok sevilen, istenen illerinden birisiydi. Hatay'da iklim müsaitti, ulaşım rahattı, tabiat güzelliği, doğal güzellikleri, imkanlar diğer illere göre ortalama olarak iyiydi. Hep pek çok kamu kesiminden insanlar Hatay'a gelip yerleşip bir daha dönmezdi. Ama bugün pek çok kamu sektöründe kamu personeli için en istenmeyen il durumunda Hatay şu anda.
Evet.
Buraya gelen herkes kaçma peşinde. Özellikle sağlık çalışanları, emniyet teşkilatı ve Diyanet camiasında çalışan insanlar büyük bir yükün altındalar. Bugün işte iki yıldan beri, bu savaş başladığı günden beri bu camianın insanları büyük bir yükün altında eziliyor. Dolayısıyla da buna da bir tedbir bulunmalı. Buna şu açıdan da değinmek istiyorum. Bu yaşanan aslında saldırıları Sayın Yolcu biliyorsunuz tesadüf olmadı. Hepimiz bekliyorduk bunu. Gaziantep saldırısı yapıldı. Ondan sonra o zaman bir vali televizyondaki açıklamasında demişti ki ülkemizde üç canlı bomba taşıyan minibüs girdi. Bunlardan birisi yakalandı ama ikisini bilmiyoruz mealinde bir açıklamada bulunmuştu ki o günden beri de biliyorsunuz ki şöyle bir olay daha oldu. Öncelikle Ocak ayında yapılan Cilve Gözü saldırısı bir aşamaydı. O zaman tehlike kapımıza dayanmıştı. O zaman gerekli tedbirler alınmadı. Aklı selim.
Şimdi girdi mi abi? Benim ben endişelendim sizin bu cümlenizden.
Şimdi evet işte benim de endişem bu ki şu anda Reyhanlı'da Reyhanlı'da hükümet meydanının önünde biliyorsunuz olayın yaşandığı yer iki ay öncesine kadar evet ilçe emniyet kaymakamlığın hep birlikte olduğu bina.
Biliyorum, kaymakamlık binası, ilçe emniyet binası, belediye binası yan yana zaten. Yani
Diğer ikinci bombada şehir meydanındaki siyasi partilerin de miting yaptığı bir yer, insanların en kalabalık olduğu yer, iki yerde artık savaş fiilen ve şu andaki ölü kırk sayısı elli sayısı ki ifadelere göre yüz olduğu söyleniyor. Normalde bir savaşta kaybedilecek sayıdır. Böyle bir üç kişi beş kişi değildir. Bir savaşta, kocaman savaşlarda bile elli kişi yüz kişi ölür. Onun için de bu gerçekten izin verirseniz bir cümleyle daha bağlamak isterim.
peki Necmettin Bey, ben lütfen bağlayın çünkü ben şeye dönmek istiyorum. Evet, buyurun bağlayın siz.
Şimdi tabii ki şu anda bu savaşla birlikte bir yeni aşamaya girmiş olduk. Umarım ki yetkililerimiz e, aklı selim içerisinde hareket eder. Bu saldırı neticesinde bir çılgınlığa girip de bu saldırıyla istenen, bu saldırıyı planlayanların istediği niyete göre hareket etmezler. Farklı bir şekilde aklı selim içerisinde hareket ederek hareket ederek bunun e, tamam e, bu olay süreç atlatılır. Tabii ki bu olayın böyle üç beş affedersiniz çapulcunun yapacağı bir iş değil. Çok çok sistematik, çok küresel bir gücün Aynı anda çok büyük patlama ki yani bizim aldığımız bilgilere göre yüz civarında öldüğünü oradaki arkadaşlar ifade ediyor.
Hı hı. Çok büyük Patlamaları evet. Yani yani bunun arkasından Necmettin Bey, ben size kendi yorumu da paylaşayım. Yani ben şeyi bekliyorum. Bir A B D çıkabilir, bir, bir, bir Rusya çıkabilir daha bunun arkasından. Ben öyle düşünüyorum yani.
Yani e, bölgedeki taşeronları kullansa bile muhakkak ki onların böyle çok sistematik bir güç olmadan basit bir hadiseyle bunu yapmak mümkün değil.
Çünkü o kadar organize, o kadar organize. Taşeronları elbette yani. Taşeronları tabii. Yapabilme şansları yok. Hı.
Onun için de bunu yapanlar acaba bizden ne istediler, ne yapmamızı istiyorlar, ona göre hareket etmek durumundayız. Aksi takdirde
Peki, peki abi Hatay, Hatay güvende mi? Yani şimdi bakın bu patlama olduktan sonra artık bu soru çok sık sorulacak. Antakya'da sorulacak, Reyhanlı'da sorulacak, Kırıkhan'da, Samandağ'da, Harbiye'de, her yerde bu soru çok sık sorulacak. Hatay güvende mi?
evet, üzülerek ifade ediyoruz ki Hatay güvende değil. Hatay iki yıldan beri güvende değildi. Güvende olmadığı bugün ortaya çıktı. Biliyorsunuz ki Türkiye, Suriye'den Türkiye'ye iltica eden tüm mültecilerin ilk giriş noktası Hatay'dı. Bu yanlış bir seçimdi. Burayı patlamaya hazır bomba haline getirdi. Bugün de patlamaya hazır bombanın patladığını gördük ve bundan sonra korkarız ki akli selim ile hareket edilmezse olaylar daha da büyür. Biz bugün temkinli davranmalıyız. Bugün bu olaylar sonrasında ne Suriyelilere saldırmalı ne içerideki etnik yapılar itibariyle etnik ve mezhep kökenli ayrıştırmalara girerek böyle bir şey içerisine kesinlikle girmemeliyiz. Ve umuyorum ki umuyorum ki artık Hatay'ın özel bir nokta olduğunu Ankara tespit eder. Bunu daha iyi anlar. Yeni bir çılgınlığa da mahal vermeden e, gerekli tedbirleri alır.
Evet.
Bu ülkemiz için büyük problem olduğu kadar Hatay için daha da büyük problem.
Peki son olarak Sayın Çalışkan, bundan sonra Saadet Partisi e, ve elbette siz Hatay İl Başkanısınız. E, bu patlamadan sonra özellikle e, nasıl bir yol izleyecek muhalefetinde?
Tabii partimiz iki yıldan beri sürekli olarak Suriye Savaşı'nın karanlık güçlerin oyunları sonucu ortaya çıkarılmış bir senaryo olduğunu hep ifade etti.
Hı hı.
Bugün de şu yaşananlarla birlikte partimizin söyleminin de aslında doğru olduğu ortaya çıkmış oldu. İnanıyorum ki partimizin söylemlerine yetkililer biraz, tabii burası aslında parti propagandası yapılacak değil Sayın Yolcu.
Elbette hayır, ben izleyeceğiniz yolu sordum sadece.
Tabii ki parti programı soracak.
Zaten propaganda yapın demedim.
Siz sorduğunuz için cevaben söylüyorum.
Evet.
Bugün aklı selim içerisinde hareket edip buna bir çözüm bulma yoluna gitmeli. Hem Hatay adına hem Türkiye adına. Aksi takdirde bugün artık beklemediğimiz daha kötü sonuçlara, yani bu kadar insan tesadüf ölmedi. Bu olayı planlayanlar evet kırk kişi ölsün, elli kişi ölsün, Türkiye'nin canı yansın, yas tutsunlar diye öldürmedi.
Evet. Ne yazık.
Bunu öldürdü ki bunun karşılığında Türkiye şu şu adımları atsın diye. Bunu istediler. Onun için de bizden bu, bu olayı planlayanların yapmamızı istediği şeyi yapmamalıyız. Ancak o zaman e, doğru yapmış oluruz. Aksi takdirde e, böyle fevri hareketlerle efendim işgalci güçleri buraya çağırarak e, aynı tepkiyi, aynı e, tonla devam etmeye kalkışarak bir cevap vermiş olursak çok yanlış yaparız. Tabii ki biliyorsunuz Reyhanlı'nın seçilmesinde ben şahsen çok manidar, e, dikkat çekici buluyorum bir açıdan. Çünkü Reyhanlı Suriye halkına e, yardım e, ulaştıran yardım noktalarından birisiydi, menfezdi. Pek çok yardım örgütü, teşkilatı Reyhanlı'yı üs kullanarak Suriye yardımlarını gerçekleştiriyordu ki dünya çapındaki hem örgütler hem ülkemizdeki dernekler hep Reyhanlı üzerine gidiş geliş yapıyordu.
Hı hı hı.
Ocak ayındaki saldırıdan sonra Ocak ayındaki patlamayla birlikte sınırdaki bavul ticareti yasaklandı. Otomobillere günlük giriş çıkışlar yasaklandı. E, ama bugünküyle e, sınırın tamamen kapatılması gibi böyle bir tedbire bulunmasını çok yanlış buluruz.
Evet.
Böyle bir şey kesinlikle yapılmamalı. O bölgedeki halka insani gerekçelerle e, muhakkak yardımlar yine devam etmeli ve Reyhanlı'nın seçilmesi de aslında çok manidar. Hem Reyhanlı olduğu için hem sınır kapısı olduğu için ve korkarız ki bu olay başka yerde bir şekilde tezahür etmesin. Malum bu olaylarda her zaman için Irak'ta çok yakından müşahede ettik. Bir gün işte Sünni mahallesinde, bir gün Şii mahallesinde, bir gün orada, bir gün burada saldırılar hep iki tarafı te- tetikleyecek şekilde gerçekleşiyordu.
Evet. Evet.
Bundan sonraki olayın da bir başka yerde gerçekleşmesi gerçekten üzücü olur. Hiçbir yerde böyle bir olayın gerçekleşmesine hiçbir şekilde fırsat vermemeli. Tabii ki burada yetkililerin, ben yerel amirlerimizin elinden geleni yeterince yaptığı kanaatindeyim. Böyle yerel makamları suçlamak da şahsen doğru olmadığı kanaatindeyim. Bu bizzat hükümetin kendi politikalarını yerel idareciler uygularlar. Burada bir yanlış varsa iktidarın hatasıdır ki yanlış yapmıştır. Onun için burada bu noktada bu noktada Sayın Er Yılmaz'ın ifadelerinden ben şahsen o çıkarımda bulundum.
Suç, suçlayan oldu mu yani? Suçlayan mı var yerel makamları? Sayın Er Yılmaz'ın ifadeleri, Sayın Çalışkan, hepsini izlediniz mi bilmiyorum.
Belki başka anlamda ifade etmiş.
Sayın Valiyi, Sayın Emniyet görevlilerini aşan bir şey dedi zaten. Onlarla ilgili bir şey değil dedi bu. Yanlış anlamış olabilirsiniz.
Evet, o mümkündür.
Düzeltme adına söyledim bunu.
Yani ben de e, Sayın Er Yılmaz ve başkası da önemli olan genel itibariyle söylüyorum.
Hı?
Bu Hatay'ın e, çok çok ötesinde bir hadisedir.
Evet. Doğru.
Bu artık Reyhan'daki patlama ile birlikte artık Hatay Türkiye'nin gündemindedir. Bugüne kadar gündemindeydi. Bugünden sonra çok daha fazla e, objektiflere takılan bir il olarak e, gündemde yerini alacak.
Hı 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 hı.
Ve tabii ki uçaklarda gerçekten hepimiz görüyoruz. E, yabancı pek çok e, bilmediğimiz hilkat garibesi insanlarla karşılaşıyoruz. Pek çok Batı ülke ajanının burada cirit attığını hepimiz görüyoruz.
Ne yazık ki evet.
E, ya, e, bilmediğimiz hadise. Onun için de bunların da böyle bir bağlantıyı da bu noktada da e, değerlendirmemizde yarar var diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum Sayın Necmettin Çalışkan, Saadet Partisi Hatay İl Başkanı.
Sevgili seyirciler, sizden gelen mesajlar var. Gerek benim kendi telefonuma gerekse televizyona sesle ilgili bir problem yaşandığını ifade etmiş Antakyalı vatandaşlarımız. Görüntümüz var ama ses yokmuş. Teknik olarak arkadaşlarla görüştük ve yağışlardan ötürü, bu yağışlardan kaynaklandı. Yani bizimle ilgili olmadığı, yağışların dinmesiyle tahmin ediyorum görüntü de ses de düzeliyor. Ama yağışların şiddetli olması halinde ne yazık ki bu sorunu da e, yaşamak durumunda kalıyoruz. Şunu söylemeye çalışıyorum, bizimle ilgili bir şey değil, e, yağışlardan kaynaklı bir olay. Önce bunu sizlere söylemiş olayım.